Dostlar hepinize tekrardan merhaba. Ben Enes Talha Güreş. Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Orman Mühendisliği bölümümün yanında bir de ikinci üniversite olarak Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü okuyorum. Aynı zamanda sosyal medyada içerik üretiyorum. Çoğu zaman benim de aslında muzdarip olduğum bir sorun var. O da tembellik, üşengeçlik. Bu videoda üşengeçlikten kurtulabilmenin on temel yolundan bahsedeceğim sizlere. Videolarımı uzatmayı ve laf kalabalığı yapmayı sevmiyorum. O yüzden hemen başlayalım. Öncelikle hepimizin hayatında belli hedefleri olması gerekiyor. Temel bir hedefimiz. Hedefler büyük, orta ve küçük olarak sınıflandırılmalı. Yani şöyle bir örnek vereceğim. Büyük hedefimiz büyük zamanları kapsamalı. Mesela bir yıl içerisinde kendimi şurada görmek istiyorum. Bir yıl içerisinde on bin abone olmak istiyorum gibi. Sonrasında hedefimizi daha küçüğe indirgemeliyiz. Bir aylık hedef olabilir. Bir ay sonra iki tane kitabı okumuş olmam gerekiyor gibi hedefler kurabiliriz. Sonrasında bu hedefleri haftalık ve günlük olarak indirgememiz gerekiyor. Elimde bir kitap var ve bunu iki hafta içerisinde bitirmem gerekiyor. Kitabın iki yüz seksen üç yüz sayfa civarında olduğunu varsayıyorum. Hedef kısmını hallettik. Sonrasında bu hedefe ulaşabilmemiz için günlük rutinler oluşturmamız gerekiyor. Günlük rutinler şöyle olabilir. Kitabımızı iki hafta içerisinde bitirmemiz gerekiyordu. Kitabımız üç yüz sayfa civarı. Günlük yirmi sayfa okusak yedi artı yedi günden yani iki hafta on dört gün iki yüz seksen sayfa yapar. üç yüz sayfa olduğunu varsayarsak geriye yirmi sayfa kaldı ve bunu da günlük rutinlerimize birer birer ekleyerek halledebiliriz. Böylece küçük hedefimizi halletmiş olduk. Küçük hedefimizden tekrar bahsedeceğim. Günlük hedefimiz yirmi sayfa kitap okumak. Haftalık kitabın yarısını bitirmek. iki haftalık ise kitabı bitirmek. Kitabı bitirdik. Peki kitabı bitirmemizdeki temel etken ne? Küçük hedefler, günlük rutinler. Çoğumuzun yaptığı en büyük hata bir işe başlamadan vazgeçmek. Ben üniversite okuyorum ve üniversite hayatımdan bir örnek vereceğim. Final sınavlarımın da yaklaştığı şu dönemde dersler gözümde gerçekten büyüyor. Eminim hepimizin gözünde büyüyordur. Bu Y K S sınavında da aynı, L G S'de de aynı, okul sınavlarında da aynı. Bir ders atıyorum, şu anda Ormancılıkta Uluslararası İlişkiler kitabım yanımda. Bu ders gözümde gerçekten büyüyor. Örnek veriyorum. Onlarca slide var. Nasıl çalışacağım diye düşünüyorum. Bunu düşündükçe hevesim kaçıyor, korkuyorum ve vazgeçiyorum, bırakıyorum. Ama düşünmesem, kalksam, masaya otursam, sadece beş dakika bir kendime izin versem. Bu aslında her işte aynıdır. Örgü mü örüyorsun? Kendine de ki beş dakika öreyim, yapmak istemezsem yine yapmam. Ama emin olun o beş dakika masaya oturduğunuz zaman vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız ve gerçekten saatlerce çalışacaksınız. Bu beş dakika kuralı her zaman için önemlidir. İşleri düşünmektense bir beş dakika yapmayı deneyin. Devamı gelecek. Zamanımızı aslında mahveden şeylerden birisi de plansız ve düzensiz olmamız. Nasıl plan yapabiliriz diyecek olursanız günlük yapılacaklar listesi hazırlayabilirsiniz. Bunu önceki günün akşamından veya sabah vaktiniz varsa sabah hazırlayabilirsiniz. Yapacağınız görevleri önemliden önemsize doğru sıralayabilirsiniz. Çoğu zaman Yapacağınız görevleri kağıt üzerine yazmanız sizin için onları daha yapılabilir kılmakta. Böylece yapacağınız işleri kağıt üzerinde görerek fazla düşünmekten kaçınmış oluyorsunuz ve daha planlı bir hayatınız oluyor. Bunu deneyebilirsiniz. Hepimizin evinde, elinde, cebinde, odasında olan aslında bizim hayatımızı mahveden, bizi bu üşengeçliğe, tembelliğe iten bazı etkenler var. Tahmin etmişsinizdir. Telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi etkenler aslında bizi üşengeçliğe ve tembelliğe itiyor. Sosyal medyada takılmak evet zevkli ama hayatımızı mahvediyor. Vaktimizi öldürüyor. Bir daha asla kazanamayacağımız vaktimiz elimizden kayıp gidiyor. Odaklanmak, başarılı olmak ve zamanımızı değerlendirmek istiyorsak bu etkenleri ortadan kaldırmalıyız. Bir anda tak siliyorum gidiyor gibi düşünmeyin. Bunu kademe kademe yapabilirsiniz. Günlük saatinize bakabilirsiniz. Telefonların ayarlar kısmında günlük ekran saatinize bakabilirsiniz. Bu ekran saatini dediğim gibi videonun başında belirtmiştim. Haftalık ve aylık planlar yapacağız. Bu planlara bu saati de ekleyebilirsiniz. Mesela şu anki saatiniz beş saat ise haftaya üç saate indirgeyin. Sonra bir saate indirgeyin. bir saat kırk dakika, en fazla kırk dakika günlük sosyal medya süreniz olabilir. Hatta şu anda bu bile fazla. Fakat beş saatten kırk dakikaya indiğimizi varsayarsak gerçekten büyük bir başarı olarak söyleyebiliriz bunu. Çoğumuzun düşünce yapısı olumsuz olarak çalışıyor. Bu düşünce yapısını olumsuzdan olumluya çevirmemiz gerekiyor. Yani pozitif düşünmemiz gerekiyor. Böylece hayatımızdaki stres faktörleri de azalacak. Kendimi iyi hissetmiyorum, ben bu işi yapamam gibi laflar söylemek yerine kendimi iyi hissediyorum, ben bu işi başarabilirim, bu benim için kolay, ben bunu başarabilirim derseniz yaptığınız işler sizin için gerçekten kolaylaşacak. Unutmayın, birisi gelip, bir süper kahraman gelip sizin elinizden tutup sizi bu çukurdan çıkarmayacak. Siz kendiniz çıkabilirsiniz sadece. Bu yüzden düşünce yapınızı lütfen pozitife çevirin. Olumsuz düşünceler aslında sizi çukura çeken beyninizin içindeki kötü canavarlar diyebiliriz. Enerjiniz yok, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ben de öyleydim. Şu anda kış geldi ve kış herkesin enerjisini sömürüyor. Evde oturup telefonunuzdan kısa videoları kaydırmak eminim hepinize daha çekici, daha cazip geliyor. Bana da geliyor. Ben de insanım, benim de nefsim var. Enerjinizi yükseltmenin en kolay yolu egzersiz yapmak, spor yapmak. Ben bunu hayatımda tecrübe ettim. Çevremdeki birçok insandan da geri dönüş aldım. Spora gitmediğim dönemde yataktan dahi çıkmak istemiyordum. Sürekli yatakta, telefonda kısa video izliyordum. Yani uzun videolar da izliyordum açıkçası. Sonrasında üniversitedeki arkadaşlarımla spor salonuna yazıldık. Spora gitmeye başladık. Oraya gitmeye başladığımdan sonra o da arkadaşım dahi, hatta ailem bile bana enerjimin değiştiğini, şu anda sosyal medyada ona aura diyorlar <laughs> sanırım, tam anlamını ben de bilmiyorum açıkçası, değiştiğini ve pozitif enerjimin yükseldiğini Herkesten geri dönüş aldım. Bu benim hayatımın dönüm noktası. Şimdi söyleyeceğim şeyde önemli olan nokta şu: en değer verdiğiniz, en güvendiğiniz insanlarla paylaşmanız gerekiyor. Yani gidip de üniversiteden daha iki günlük tanıdığınız veya işte tam olarak güvenmediğiniz birisine ben bunu başaracağım, ben bunu yapacağım demeniz gerekmiyor. Derseniz zaten çoğu zaman alacağınız dönüşler sizin başarısızlığınıza sebep olacak. Sizi destekleyen insanlardan, mesela benim ablam, annem, babam olabilir. Beni hepsi her konuda destekliyorlar sağ olsunlar. Onlara bunu paylaşmanız gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben ehliyet alacağım, ben araba alacağım. Bunu sizi destekleyen, değer verdiğiniz insanlarla, çok insan gerekmiyor. Bir iki kişi yeterli. Onlarla paylaştığınız zaman onları hayal kırıklığına uğratmamak için bunu başarabilirsiniz. Aslında şöyle ki kendi kafanızda kurduğunuz bir hedef, bir hayal başkasına paylaşmadığınız zaman bir sorumluluk olarak görülmeyebilir. Sosyal çevrenizden birisine bahsettiğiniz zaman bunu başarmak için kendinizi sorumlu hissedersiniz. Dokuzuncu madde de böyleydi. Son madde, yani onuncu maddeye geçiyorum. Hepinizin telefonu, bilgisayar olmayabilir ama telefonumuz, tabletimiz mevcut. Bu telefonunuzun arka plan görseli ne? Şimdi bunu düzenlemenizi isteyeceğim sizden. Yeni yıla girmek üzereyiz. Yani iki bin yirmi dört bitti. Çok güzel, sağlıklı, huzurlu bir sene oldu benim için. Umarım hepiniz için öyle olmuştur. iki bin yirmi beşin de sizler için sağlıklı, huzurlu ve mutlu olmasını diliyorum. Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisinde yapmak istediğiniz hedefleriniz neler? Bunları belirlemeniz, bir kağıda yazmanızı istiyorum. Kağıda yazdınız. Ondan sonra bunları görselleştirmenizi isteyeceğim sizden. Yani korkmayın sakın, gidip resim çizmenizi istemiyorum sizden. Görselden kastım mesela akademik başarımı istiyorsunuz. Ortalamanızı yükseltmek istiyorsunuz üniversitedeki. Ortalaması yüksek bir fotoğrafı internetten bulup indirmenizi istiyorum. Araba almak istiyorsunuz. İstediğiniz arabanın modelini, markasını, hatta yılını, motor gücünü internete yazın, fotoğrafını bulup indirin. Sosyal medyada başarılı mı olmak istiyorsunuz? Mesela YouTube. YouTube'un plaketinin fotoğrafını internetten indirmenizi ve kaydetmenizi istiyorum. Daha birçok şey olabilir. Sınav başarısı olabilir. Bunları görselleştirmenizi istiyorum. Sonrasında herhangi bir fotoğraf düzenleyici olabilir. Hangisini kullanabiliyorsanız. Hatta Instagram'ın şu anda story kısmında da kolaj yapabileceğiniz bir yer mevcut. Bu fotoğrafları kolaj yapacağız. Neden? Telefon arka planımıza bunları koyacağız. Hedeflerimizi görselleştirmek, yani bir vizyon tahtası oluşturmak. Yani iki bin yirmi beş yılı içerisindeki hedeflerimizi görselleştirmek, bu hedeflerden vazgeçmeyi her düşündüğümüz anda tekrar hedeflerimize giden o yola sıkı sıkı tutunmamızı sağlar. Bu fotoğrafları kolaj oluşturduktan sonra telefonumuzun arka planına eklememiz gerekiyor. Böylece her telefonumuzu açtığımızda bunları göreceğiz, hedeflerimize tekrar sıkı sıkı sarılacağız.
Bu videoda üşengeçlikten ve tembellikten kurtulabileceğiniz on maddeyi sıraladım. Elimden geldiğince laf kalabalığı yapmadan kısa tutarak sizlerle bunları paylaştım. Bu tarz ve daha farklı içerikleri görmek isterseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmından veya sosyal medya adreslerimden, mail adresimden bana iletebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve kendinize değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Daha farklı içeriklerde, daha planlı, daha düzenli günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.